Kamyonlar yavaşlarken kulağınız bir makine senfonisine mi takılıyor? O zaman bir retarder'ın büyüsüne tanık oluyorsunuz. Hadi bunu birlikte inceleyelim. Retarder, ağır vasıtalarda frenlemeye yardımcı olmak için takılan mekanik bir cihazdır. Peki tam olarak nasıl çalışır? Dönen bir tekerleği ters yönde itmeye çalıştığınızı hayal edin. Zor, değil mi? Retarder de aynen bunu yapar, ancak çok daha incelikli bir şekilde. Fren balatalarında aşınma ve yıpranma olmadan aracı yavaşlatmak için sıvı dinamiği veya elektromanyetik kuvvetlerden oluşan direnç kullanır. Şimdi dik bir yokuştan aşağı inen büyük bir tırı hayal edin. Sürücü, aşırı ısınarak devre dışı kalabilecek frenlere tamamen güvenmek yerine retarderi etkinleştirir. İşte o tıslama veya vızıltı sesini duyuyor musunuz? Bu, hız azaltılırken aracın fren sistemini gerçek ihtiyaç anı için koruyan güvenlik ve verimliliğin sesidir. Konsept karmaşık görünse de amaç basit, daha güvenli, daha kontrollü bir sürüş.